Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız. Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Ahmet Recepli GİLANÇAY köftecisini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Reşat ve de Kamil kardeşlerin beraber işletmiş oldukları köfte salonunu sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası Bursa İnegöl köftesinin aynı tat ve lezzetle sizlere sunulmaktadır değerli dostlarımız. GİLANÇAY köfte Ahmet Recepli de inanılmaz derecede sizlere sunum yapıyorlar değerli dostlarımız. Ayrıca Azerbaycan Bakü milli mutfak ürünleriyle yaklaşık sizlere 40 çeşit yemekleriyle sizlere bu ürünleri sunmaktadırlar. İnegöl köftesi, taş fırın ürünleri, lahmacun, pide çeşitleri servis edilmektedir değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum, sipariş hattı veriyorum değerli dostlar. 070 245 30 33'ten buradan siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca bir numara daha veriyorum. 0 12 564 22 33'ten siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere GİLANÇAY köftecisini en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. GİLANÇAY köftecisinde sizlere en güzel bir şekilde tanıtımlar yapacağız değerli dostlarımız. Hakikaten burası Reşat Cebi ve de Kamil Cebi kardeşlerin beraber işletmiş oldukları bu güzel köfte salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası hakikaten aynı Türkiye gibi İnegöl köftesini burada en güzel bir şekilde Bakü'de sizlerin hizmetinde sunan Reşat Çebi ve de Kamil Çebi kardeşlerin böylesine milli mutfağını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Değerli dostlar, tabi buradan aynı zamanda ücretsiz telefonla buradan siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. 0 12 564 22 33'ten siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıyeten bir numara daha veriyorum.
070 24 530 33'ten de siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Hakikaten burası Azerbaycan'da Bakü'de Gilançay köftecisi sizler için milli bir mutfak diyoruz. Hakikaten Bursa İnegöl'ün köftesini Bakü'de bulmanız içten değil. Hakikaten muhteşem. Ben de yedim aynı zamanda. Biraz sonra da göstereceğiz sizlere. İnanılmaz böyle büyük köftelerle sizlere hizmet sunan Gilançay köftecisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Gilançay köfteciyi sizlere tanıtacağız. Burası Türkiye'de Bursa İnegöl köftesini aynı tat ve lezzetle sizlere sunan Gilançay köfteciyi sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız. Değerli dostlarımız, güzel bir şekilde hazırlanıp sizlere sunan Reşat Çebi ve de Kamil Çebi kardeşler sizlere en iyisini, en güzelini, en şahane bir şekilde sizlerin hizmetine sunan böylesine güzel bir köfteci salonunu sizlere tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten güzel bir köfteci mağazasını, dükkanı sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi böyle gayet böyle güzel, nezih bir alan içerisinde çok güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi Azerbaycanlar, Bakü'deki dostlar, afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Şöyle vereyim, tanışalım sizlerle.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çox sağ olun. Siz necəsiniz?
Ben de iyiyim. Nasıldı köftesi?
Yaxşıdır, əladır. Bu yaxşı.
Yakşı. İnegöl köftesine benziyor mu Bursa? <laughs>
Yaxşıdır. Razı qaldım.
Güzel, lezzetli, keyifli.
Bəli, bəli. Yaxşıdır.
Yakşı, çok güzel. İsim neydi?
Rövşən.
İyisiniz.
İyiyim.
Keyiflisiniz. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olasın, var olasın.
Çox sağ olun.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Gördüğünüz gibi böylesine güzel dostlar, Bakülü hemşerilerimiz, dostlarımız en güzel bir şekilde gelmişler. Burada yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi güzel insanlar burada gelmişler. Böylesine güzel mekanda GİLANÇAY köftecisi gerçekten çok güzel, çok böyle nezih, güzel bir aynı zamanda milli mutfağını sizlere tanıtıyoruz. Böylesine güzel bir milli mutfağı sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlar, İnegöl köfteden ne farkı var diyoruz. Hakikaten bol mezesiyle beraber muhteşem bir ambiyans yapmışlar. Yanında ayranıyla beraber gerçekten tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir köfteyi GİLANÇAY restoranda muhteşem bir şekilde sizlere sunuyorlar. Ben tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum aynı zamanda. Evet değerli dostlarımız. Evet yine arkadaşlar, dostlar burada yemekleniyorlar. Afiyet olsun. Bal şeker olsun inşallah. Size sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Evet yine burada muhteşem bir yemek. Evet görüyorsunuz. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Görüyorsunuz yemekler muhteşem. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Evet görüyorsunuz. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Fırgat.
Memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
Gilançay restorantasınız.
Hı hı.
Nasıl, beğeniyor musunuz yemeklerini?
Evet. Kaç defa geldim buraya.
Evet.
Beğeniyorum evet tabii ki. Güzel yemekleri.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Gerçekten çok güzel, böyle muhteşem sizlere servis sunmuşlar. Tebrik ediyoruz. Afiyet olsun. Hayırlı günler diliyoruz sizlere. Evet, görüyorsunuz muhteşem dostlar, güzel insanlar. Evet, hakikaten çok güzel bir ambiyans. Evet değerli dostlarımız, yine GİLANÇAY Restorant'ın lahmacunu sizlere tanıtıyoruz. Afiyet olsun. Nasılsınız? İyisiniz. Şöyle tanıyalım sizleri.
Tamam, sağ olun.
Evet, görüyorsunuz lahmacunlarımız da çok güzel hakikaten. Afiyet olsun, bal şeker olsun değerli kardeşimiz. Evet, hakikaten müşterisi bol olan böylesine güzel bir restorantı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, GİLANÇAY Restorant'ın aynı zamanda böyle çok güzel böyle maneviyatı yüksek köşeleri var. Şimdi sizlere böyle maneviyatı yüksek olan Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda şehit olan milli kahraman General Polat Haşimov'u sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten çok mükemmel bir yüzü güleç. Türkiye'de aynı zamanda yetişmiş olan generalimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailesine de başsağlığı diliyoruz değerli dostlarımız. Yine karşısında Mübariz İbrahimov'un yine güzel bir resmi var. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailesine de başsağlığı diliyoruz. Hakikaten bunlar Azerbaycan'ın kahramanları. Tebrik ediyoruz değerli dostlarımız. Yine değerli dostlar, tabii ki çok güzel bir aynı zamanda Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla süslenmiş olan GİLANÇAY Restorant'ın bu köşesi hem Azerbaycan Bakü'nün yeni yüzü ve de eski Azerbaycan'ı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Yine aynı zamanda gördüğünüz gibi burası da bulvar diye geçer deniz kenarında. Bulvardan bir nostalji gerçekten çok güzel. Biz de gittik, gördük. Hakikaten çok güzel bir alan içerisinde. Deniz kenarında bulvar, rıhtım muhteşem. Azerbaycan'a geldiğiniz zaman bulvarı gezmenizi tavsiye ederiz. Yine değerli dostlarımız, burada yine eski Bakü'den, Azerbaycan'dan güzel bir görüntüyü sizlere tanıtmış olduk. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Böylesine GİLANÇAY Restorant'ın bu köşesini de sizlere tanıtmış olduk aynı zamanda. Tabi burada yine nelerimiz var? Pullarımız var, paralarımız var. Tabii ki değerli dostlar, Azerbaycan'da tabii Türk sevgisi, bizler aynı zamanda iki devlet, bir milletiz. Ne yapmışlar? Türk paralarını en üst düzeyde aynı zamanda bu koleksiyonda yerini aldırmışlar. Gerçekten burada aynı zamanda Pakistan'ın, Ukrayna'nın, Rusya'nın, Irak'ın, İran'ın bir sürü devletlerin paraları, aynı zamanda pulları var. Ve bizim paralarımızı görüyorsunuz. Bizim Atatürk'ümüz en başta. Bu neyi gösteriyor? Tabii ki Azerbaycan'da Türk sevgisini, ilgisini, alakasını ve muhabbetini gösteriyor. Tabii ki burada yine dolar da var, Amerikan parası da var. Her bölgenin aynı zamanda pullarını, paralarını burada ne yapmışlar? Gösteriyorlar. Tabii Türk bayrağı yine Türk bayrağı. Yine Doğustan'dan bir görüntü. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Burası çok güzel. Böylesine maneviyatı güçlü olan bir restorantı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Tabii İnegöl köftesi çok meşhurdur Türkiye'de ama Ahmet Recepli'de de İnegöl köftesinin lezzetini en güzel bir şekilde ortaya koyan Reşat ve Kamil kardeşleri yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten muhteşem lahmacunlarıyla ve de milli yemekleriyle Bakü'de, Azerbaycan'da en güzel bir şekilde sizlere hizmet sunan benim değerli dostum, güzel insanı yürekten kutluyoruz. Az sonra da inşallah beraber güzel bir söyleşi yapacağız. Röportaj yapacağız aynı zamanda. Değerli dostlar, burası çok güzel gerçekten. Ben buraya çok ısındım. Çok da böyle güzel insanları hakikaten Türk denilince hemen bizlere ilgi alakasını gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ebediyen bu güzel beraberlik mahşere kadar devam etsin diyoruz ve çekimlerimize inşallah devam ediyoruz değerli dostlarımız. Hey maşallah, oy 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 oy. Tabii çayımız geldi. Burada bizlere çay getirdiler. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu güzel yakışıklı kardeşimden. Evet, cansınız, siz cansınız. Bir tanesiniz, bir tanesiniz. Evet, Kamil kardeşim gerçekten muhteşem bir güzellik, muhteşem bir kardeşim benim. Allah razı olsun. Her türlü bize burada el ayak oldular. Bizlere sevgisini, saygısını, ilgisini, alakasını ve muhabbetlerini bizlere en güzel bir şekilde sundular. Kendilerine kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Evet değerli dostlar, çay içmeye devam ediyoruz diyoruz.
Evet sevgili dostlarımız, Reşat kardeşim ve de Kamil kardeşimle beraber şimdi hoş bulduk, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Ercan.
Bizlere kirazla beraber çay ikramında bulundular. Bundan dolayı kendilerine
Cilas mürebbesi. Cilas mürebbesi.
evet.
Kiraz reçeli dersiniz de siz.
Aynen, aynen. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ikramın için sizlere kalben kalben çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kamilciğim, canım.
Her zaman hizmetinizdeyiz abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Gerçekten Azerbaycan'da Türk olmak hakikaten büyük bir şeref, büyük bir onur bizler için. Bu güzel onuru bizlere yaşatan bu güzel kardeşlerime kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar inşallah. Eyvallah, sağ olun. Evet sevgili dostlarımız, yine GİLANÇAY müşterilerinden bir tane dostumuzu şimdi sizlere tanıtıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum sizlere.
Çok sağ olun. Biz Gilançay'ın daimi müşterileriyiz.
Evet.
Yani GİLANÇAY bizim için artık biz vazgeçilmez bir lokanta olmuş.
Evet.
Yani her gün burada bir kere yemeğimizi yiyoruz. Yani hem de yemeklerin hem çok tatlıdır hem de
Sahipleri de tatlıdır.
sahipleri de çok güzel insanlardı ve bir de menü çok genişti.
Değil mi? Evet.
Bu günleri bu gün biraz
Menü muhteşem gerçekten. Yeme de yanında yat, değil mi değerli dostum?
bəli, biraz az yemek götürdük. Çünkü həm də bu bura alışandan biraz kilo almışıq qardaşlarımızın sayəsində. Bir də ekonomikdir. Yəni nə yersən ye, doyumlu olur və fiyatı da çox uyğundur.
Yani ödemeyi az yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ödəməyi az yapırıq. Evet.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın güzel insan.
Sizə, biz də sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Çox.
Bal şeker olsun inşallah. Değerli kardeşimiz. Evet sevgili dostlarımız, GİLANÇAY Servisimiz geldi, kardeşimiz geldi. Bu buranın aynı zamanda hakikaten direği diyoruz, direği. Bu muhteşem köftelerimiz, İnegöl köfte burası. Burası Bakü, burası Ahmet Recepli. Burada mükemmel bir aynı zamanda servisimizi şimdi sizlere en güzel bir şekilde sunuyoruz değerli dostlarımız. Evet. Gördüğünüz gibi çoban salatamız. Görüyorsunuz değerli dostlar. İnegöl köfte. Ahmet Recepli'de Gilançay Restorant'ın bu güzel köfte servisini sizlere en güzel bir şekilde sunuyoruz değerli dostlarımız. Aynı zamanda Reşat kardeşim ve de kardeşi Kamil kardeşimiz ve de NATİG kardeşimiz, canımsın ve de REFAEL cansın, REFAEL kardeşimiz. Görüyorsunuz muhteşem aynı zamanda böylesine güzel yemekleri, köfteleri, lahmacunları en güzel bir şekilde GİLANÇAY Restorant'ta bu güzel insanlar, bu güzel dostlarımızla beraber ve de Bakü'de en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde Ahmet Recepli'de, Gilançay Restorant'ta böylesine güzel bir servisi sundukları için çalışanlarına en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Ne yapıyoruz değerli dostlarımız? Elbette ki şimdi kendileriyle de bir söyleşi yapalım inşallah. Evet sevgili dostlarımız, böylesine güzel bir müzik, Selami Şahin'in aynı zamanda şarkısıyla en güzel bir şekilde böylesine güzel yemekleri bizlere GİLANÇAY Restorant'ın çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Reşat Bey'i sizlere tanıtıyorum değerli dostlarımız. Evet Reşat Bey, mikrofon sende değerli dostum. Bu milli mutfağınız var. Çok merak ediyorum. Bu milli mutfağınızda hangi yemekleri çıkarıyorsunuz her gün 24 saat bu yemekleri bizlere en güzel bir şekilde anlatır mısın? Benim değerli kardeşim Reşat Bey.
Öncelikle Ercan abi salamlayıram.
Ve aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ olasın.
Sizi restoranımızda görməkdən, karşılamaqdan çox məmnunuq, çox şadıq. Hoş gəlmisiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, var olun.
Evet, söylediğiniz kimi restoranımız artık birkaç yıldır, 5 yıldan çoxdur fəaliyyət göstərir. Öncə Azərbaycan milli mutfağının nümunələrini sunduq. Onun ardınca
Nelerdir?
milli mutfaq nümunələri, yəni 40-dan çox hər gün yeməklərimiz pişiyor.
30-40 tane aynen.
Evet, 30-40 tane yemeğimiz pişiyor. Onun ardınca İnegöl köfteyi burada yapmaya başladık. Hamdolsun iyi alınmış. Sanırım siz de tadına baktınız. Tadına baktınız.
Evet, daha önce de yemiştim, doğru.
Evet, taş fırın yaptık. Taş fırından pide, pizza, lahmacun çeşitleri çıkıyor.
Evet.
İnşallah ki siz de beğeneceksiniz. Bir daha hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Sağ olasın, var olasın.
Evet, afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Evet. NATİG dostumuz, güzel insan. Bizim aynı zamanda öğretim görevlimiz. Bu güzel dostu da bir tanıyalım. Buranın aynı zamanda bağımlı müşterilerinden bir tanesi. Ne yapsa ne etse buraya gelmek istemiyor ama gelmeden de duramayan yaklaşık bir saatlik yolda buraya gelen güzel bir dostumuz. Bizim bu. Bir tanıyalım kendisini. Buyurun güzel insan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Tabii o işin <laughs> latifesi ama bu restoran açıldıktan bu yana sistemli şekilde her gün ilk yemeklerinin tadını aldıktan sonra hem de kendileriyle tanıştıktan sonra artık devamlı müdavimi olduğum bir mekan.
Aslında gelmek istemiyor da işte. Aynen öyle.
Hem sahipleri çok güzel, dostcana, iyi günde, kötü günde insanların özellikle değer verdikleri bütün müşterilerin, diğer bir de özellikle benim gibi daim müşterilerin, diğer hem günlük dertleri, günlük halleri, günlük nasıllar, nasıl değiller ilgilenen güzel hem kendileri, yani patrondan ziyade hep arkadaş ilişkisini koruyan insanlar.
Can, can. Eyvallah. Can, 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 ciğer, ciğer. Köfte, köfte.
Yani bunu sadece reklam mahiyetinde söylemiyorum.
Köfte.
Gerçekten de çok değer verdiğim iki insan, iki kardeş. Yemekleri de tabii ki şimdi dostluk bir tarafa, ticaret bir tarafa. Sadece onlara göre değil buraya, aynı zamanda yemeklerine göre de geliyoruz.
Köfte gibi ye.
Personeli çok önemli.
Lahmacun gibi ye. <laughs> Evet.
Personeli çok önemli. Burada çalışan personel her zaman cidden müşterilerin en ince isteğine kadar yerine getirmeye çalışıyorlar. Personelden özellikle Rahman her zaman benim sevdiğim personelden. Diğerler de Nicat vardı, o da çok önemli personeldeydi. REFAEL vardı, onları da selamlıyorum.
Gerçekten de çok sevdiğim insanlar. Rahman bu arada burada. Rahman nasılsın? Bugün artık bir buranın personeli değil bir arkadaşı gibi. Gerçekten de değer verdiğim bir insan. Gerçekten yemekler güzel ve durmadan yemek çeşitlerini farklandırma bir stratejiler var. O da çok güzel.
Geliştirme, devamlı geliştirme.
Geliştiriyorlar ve çok önemli. Mesela bunların lunch menüsünden ziyade köfteleri var. Ben o köfteyi buraya bazen arkadaşlarımı davet ediyorum. O arkadaşlar da sırf o köfteyi yemek için buluşma yerimiz bura oluyor.
Değil mi?
Vallahi billahi.
Tebrik ediyorum.
Yani benim bir 5-6 tane arkadaşım var, öğretim üyesi, öğrencim. Sırf onlar burada yediği köfteyi yemek için görüşme yerimizi, randevulaşma yerimiz olarak burayı belirtiyoruz.
Değerli dostum, bir şey söyleyebilir miyim? Değerli dostum, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Seni ajanstan istesek bu kadar olur derim, tamam. Vallahi helal olsun. O kadar güzel anlattın ki öğretim görevlisi böyle olur değil mi? Güzel insanlar. Evet, gerçekten. Evet, yine güzellerden bir güzel, güzel dostumuz Refail Bey'i de tanıyalım. Güzel dostumuz merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz abi ilk önce.
Hoş bulduk güzel insan.
Ya ben de kaç yıldır burada yemek yiyorum. Hem arkadaşlarım hem de buranın mutfağı çok güzel.
Evet.
NATİG Bey'in söylediklerine hepsine katılıyorum.
Katılmama geldi değil zaten.
Aynen.
<laughs>
Köftesi, lahmacunu, pidesi, yani milli mutfağımız, pilavımız,
İnegöl köftemiz.
yine aynen hepsi güzel, hepsi güzel.
Değil mi?
Yani buranın tatlınsa bir kere buradan vazgeçemezsin.
10 numara. Bağımlılık yapıyor.
Aynen öyle.
Değil mi?
Tüm misafirlerimizi bekliyoruz yani buraya.
Evet, bekleyelim. Recep Ahmetli de burası aynı zamanda.
İnşallah. Evet.
Evet. Değerli dostlarımız, hakikaten sizleri şiddetle Ahmet Recepli'deki olan böylesine güzel Cilan Çay restoranta sizleri bekliyoruz. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Gilançay Restoran salonunda kalın, bu güzel dostlarımızda kalın ve de Reşat kardeşimizde ve de Kamil kardeşimizde kalın. Değerli dostlarımız diyoruz. Gerçekten Kamil benim aynı zamanda babamın da adaşı olur rahmetli. Ben kendilerini çok sevdim. Benim değerli kardeşim, canımsın, ciğerimsin, sağ olasın, var olasın.
Sağ olun.
Bizlere de burada bir Türk vatandaşı olarak bizlere hürmet gösterdiğiniz için, ilgi alaka gösterdiğiniz için sizlere kalbi teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu arada
Sağ olasın, var olasın. Evet.
kapanış olarak bugün 30 Ağustos önemli bir gün.
Zafer Bayramı.
Zafer, Büyük Taarruz, Büyük Zafer Bayramı. Bütün Türk milletini, kendisini Türk hisseden, dünyanın her tarafında olursa olsun kendisini Türk hisseden bütün insanları bu özel gün dolayısıyla kutluyor. Türk milletine daima zafer ve güzellikler arzuluyorum.
Eyvallah abi, eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın güzel insan. Evet, öğretim görevlisi oldu. Tabii ki buradan belli oluyor. Zafer Bayramınızı en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle kutluyoruz. Değerli dostlarımız, ne diyoruz yine? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Gilançay Restoran'da kalın değerli dostlarımız. Cansınız. Eyvallah.